Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün son zamanların trend tarifi olan ceviz kurabiye yapıyorum. Hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle yoğurma kabına 2 yemek kaşığı tereyağı aldım. Oda sıcaklığında yumuşadı. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine 1 çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. 4 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. 1 tane yumurta. Bütün bu malzemeleri önce biraz karıştırıyorum. 2,5 su bardağı un ilavesi yaptım. 1 paket vanilya ekledim. 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. 1 silme tatlı kaşığı kakao ekledim. Önce kaşıkla biraz karıştırdım. Hamurdan kaşığı çıkartıp artık elimle yoğuruyorum. Kullandığım su bardağı 200 mililitre, çay bardağı 100 mililitre. Hamur yumuşak, elime yapışmayan bir kıvamda gördüğünüz gibi. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine kurabiyelere şekil verip dizeceğim. Yuvarladığım kurabiye hamurunu bıçakla ortadan ikiye bölüyorum. Tersini çevirip yine bıçakla videoda gördüğünüz gibi ceviz şekli veriyorum. Benimle ilk kez bu videoda karşılaştıysanız destek olmak için kanalıma abone olup videoma beğeni bırakırsanız sevinirim. Tarifimle ilgili olumlu, olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman olduğu gibi kullandığım malzemeleri videonun altına açıklama kısmına ekledim. Kanalımda başka kurabiye tarifleri de var. Onları da izleyebilirsiniz.
Beni Instagram'da Serap'la Tatlar olarak bulabilirsiniz. Orada da tarif videoları çekip paylaşıyorum. Bütün kurabiyeleri aynı şekilde hazırlıyorum. Bu arada fırını açtım. 180 dereceye ayarladım, ısındı. Önceden ısınmış fırında alt üst ayar 180 derecede sadece 15 dakika kurabiyeleri pişirdim. Çok güzel oldular. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kurabiyeler biraz ılındığında ortasına kahvaltılık çikolata sürüyorum. Bıçağın ucuyla bir çay kaşığından az, daha sonra iki parçayı birleştirdim. Ortaya güzel şekliyle ceviz kurabiye çıkıyor. Eritilmiş beyaz çikolata lotus da sürebilirsiniz. Burada amaç iki parçayı birleştirmek. Bıçağın ucuyla biraz kahvaltılık çikolata sürüp diğer parçayla birleştiriyorum. Çayın, kahvenin yanına görüntüsü ve lezzeti ile bu güzel kurabiyeyi deneyebilirsiniz. Ben de popüler olduğu için merak edip ilk kez yaptım. Çok beğendim. Tarifimi sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Şekli şahane, lezzeti harika bir kurabiye yaptık bugün birlikte ve sonuna geldik. İnşallah beğenip sizler de denersiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.